Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün günlerden gene ne arkadaşlar? Bugün günlerden cuma. Herkesin cuması mübarek olsun. Dünkü paylaşmış olduğumuz kuponun bir tanesi kaybetti. Peşinden telafi kuponu paylaştım. Yani kazanmış olduk arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu oranlar benim oynadığım kanalda bu oran. Ama sizlerin oynayacağı kanallarda da 2.09 oranları da var. Yani istediğiniz istediği yerde oynasın arkadaşlar. Hiç kimseye de şuradan oynayın burada oynayın demiyorum. Bilginiz olsun. Bu arada sabahtan beri yazan arkadaşlar var. İşte coinlerin de battığı ile ilgili işte Lugo muydu ya herhalde işte coin battı. Benim de orada bir param vardı arkadaşlar. Yani yalan olmasın 5000 TL'm vardı. <clears throat> İşte 5000 TL ile ne kadar önce almıştım? Sanırım 10 dolardayken 15 pardon 15 16 dolardayken aldım arkadaşlar. 17 18 19 dolara çıktığında 5-10 lira üstüne koyduğunda hatta bozdurmadık. Hatta 5000 TL'm benim 25.000 TL 20.000 TL'ye kadar da gördü. Ama biliyorsunuz ki fakirin şeyi neydi arkadaşlar? Umut. Umut dünyası. Dedik ki 5000 lira kalsın. Belki 3-4 sene, 5 sene, 6 sene takılsın orada para. Para işlesin. Belki ileride bize 1 milyon olur, 2 milyon olur. Ciddi paralar olur. Parayı vururuz gibi mantıkla yaklaşarak paraları orada çözmedik yani. Parayı orada hapsettik. Hapsettiğimiz zaman sabah eşimiz dostumuzla işte konuşurken dedim bir bakalım. Çok keskin. Ben genelde arkadaşlar coinleri vesaire aldığım zaman bakmam. En az bir 5-6 ay bakmam. Hatta uygulamayı dahi silerim. Yani çünkü ben uzun vadede tutarım. Ben öyle birçoğunuz gibi al sat yaparak para kazanılmaz. Artık geçti o günler. Çünkü bekletirim. Bakarım ya. Hatta birkaç tane daha coin'im var öyle. Yani küçük küçük. Bir kuruş, 1 kuruş, 2 kuruş, 3 kuruşu aldığım coin'lerim var mesela. Şu an 0.18 kuruş olmuş yani ufak tefek. Yani amaç burada bekletmek arkadaşlar. 5 sene de beklesiniz, 10 sene de beklesiniz. 0.5 kuruşu aldınız, 1 kuruşu aldınız, 10 kuruşa 1 liraya almış olduğunuz coin elbet zamlanacak arkadaşlar. 1 lira 1 lira olacak 20 lira, 20 lira olacak 50 lira. Yani hayat dengesi bu. Bitcoin'i biliyorsunuz aşağı çektiler. Şimdi yukarı çekmeye çalışıyorlar ki bütün Bitcoin'ler düşmesin diye batanlar oldu. İşte O demiş olduğum paraya baktım mesela gitti, kapandı yani. Sitede de ulaşamıyorum. Yani bir de şeyiniz yok, muhatapınız yok arkadaşlar. Şimdi benim bir tanıdığım var. Adamın 200 bin lirası Lugo'da gitmiş. 200 bin TL arkadaşlar yani. Deli para. Adam sabah arada, adam yani hüngür hüngür ağlıyor. Diyor ki abi diyor yani ne yapacağız bilmiyorum diyor. Dedim kardeşim yapacak hiçbir şey yok. Yani yapacak hiçbir şey. Muhatabın yok yani. Tabii ki soruşturmalar açılacak, açılmayacak diye bir şey yok ama her ne kadar o soruşturma açılsa da o ölme eşeğim ölmüyor. Yani sadece bu 200 bin liraya değil ki arkadaşlar. En az milyon dolarlar gitti ya. Yani her sermayede olan bir yer. Yani düşünsenize yurt dışında adam dolar yatırıyor. Türkiye'de affedersin evin arsasını yatırıp coinlere basan insanlar var. Yalan oldu gitti yani. Onu demek istiyorum. Bu işlerin şeyi yok arkadaşlar. Garantisi. Hani iddiada biz ne diyoruz? Garanti değil arkadaşlar. Mümkün değil. Garanti olmadı yani. Hiç her kupon paylaştığın garanti olmuş olsa ben evimi arabamı satarım. Her türlü basarım. O ayrı bir şey yani. Mümkün değil arkadaşlar yani. Bunu kimse bilemez. Böyle bir ihtimal yok. O çakal çukallara da inanmıyor. Yok. Şu dakikadan sonra şu gol gelecek, şu olacak, bu böyle olacak. Biz oranları okuyoruz arkadaşlar. Yaptığımız başka bir şey yok. Herkese sevgiyle selamlıyorum.